Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Bugün satranç oynayacağız.
Ben çıkacağım. Bugün ben yeneceğim yoksa abim mi yenecek?
Hadi başla.
Hadi bakalım.
Birisi de birisi.
Hı.
Abim kolay oynayacak.
Hadi. Ay. Sen başla, ben düzenledim.
Arkadaşlar ben piyanomu başlattım.
Dur. Burada değil. Ben de piyanomu başlattım. Vezirimin öndeki... Dur sen. Dur. Hı.
Hamlelerinizi söyleyin.
Vezirle çapraz gittim. O yana doğru gitti.
Şimdi ben de arkadaşlar.
Dur, ben daha yapmadım.
Ben de ya ben, ben daha yapmadım.
Tamam hadi yap. Tamam.
Dur.
Bunu aldın. Al.
Ben de vezirimi alacağım.
Nereden biliyorum? Belki almayacağım.
Alacağım demiştim.
Aldım. Hadi. Piyonu hareket ettiremezsin.
Çıkla.
Piyonumu oynattım de.
Piyonumu oynattım. Ama iki adım arkadaş.
Ben de şimdi vezirimi oynattım ve mat yaptım.
Bir adım arkadaş.
Bunu hareket ettirmek zorundasın.
Hmm ya.
Çünkü bak ben yeniyorum. Hmm.
Dur.
Fille çapraz gideceğim. Gene onu hareket ettirmek zorundasın. Oraya hareket ettiremezsin. Tamam, oraya hareket ettiremezsin. Oraya da hareket ettiremezsin.
Üç. Bu.
Hmm. Şahmat oldu.
Niye?
Kim yendi?
Ben yendim. <laughs>
Alkışlayalım.
Abi abi bana almadın sen.
Tamam işte koy. Tam bir yere götür. Aa, orada olmuyor. Evet. Tamam.
Kaçıyorum ben.
Kaçıyor mu sen? Şahmat.
Geçip.
<laughs>
Hmm. Şahmat oldu.
Evet arkadaşlar.
Yine geçip.
Tamam, el sallayın şimdi.
Ama yine.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Takip ediyorum.
Öpücük hadi oğlum. Öyle mi yapılır ama? He?
Hadi bir daha oynayalım mı?
Hı.
Tamam anne, bu videoyu sil. Bu videoya gerek yok.
Hı. Hı.
Videoyu sil bu.